Big Blue Button. Değerli öğrencilerimiz, Giresun Üniversitesi olarak bahar yarı yılında Google Meet ile birlikte Big Blue Button'da kullanılacaktır. Bu nedenle bu videoda Big Blue Button'la nasıl derse katılacağınızı göstereceğiz. Daha önceki dönemlerde olduğu gibi herhangi bir internet tarayıcısıyla uzaktan eğitim e-ders Giresun Edu nokta T R sayfasına giriş yapıyoruz. Sayfamızda derse katılmak istediğimiz dersin üzerine tıklayıp dersi görüntüle diyoruz. O hafta için tahsis edilmiş olan Big Blue Button linki eğitimci tarafından oluşturulacaktır. Big Blue Button linkine tıklıyoruz. Big Blue Button'ın en önemli özelliklerinden biri herhangi bir yan uygulamaya ihtiyacı yoktur. Herhangi bir internet tarayıcıyla, cep telefonu ya da tabletinizle oturuma katıl diyerek direkt olarak Big Blue Button oturumuna katılabilirsiniz. Karşımıza çıkan mikrofon ekranında sadece dinleyici ya da mikrofonla katılımcı olarak seçebilirsiniz. Big Blue Button oturumuna katıldığınızda ders sahibi eğitmenin kamerasını açtığını ve mikrofonunun sesini duyacaksınız.
Sevgili öğrenciler, iki bin yirmi iki bin yirmi bir bahar döneminin hepinize hayırlı olsun. Herkese başarılar diliyoruz.
Değerli öğrenciler, eğitmen tarafından ekranınızda gösterilen sunumlar iki seçenekle sunulur. Birincisi, eğitmeninizin sunumu indirmenize izin vermediği sadece görüntülenen sunumlardır. Bu sunumları sadece video kaydını izleyerek görebilirsiniz. Bir diğeri ise eğitmen tarafından indirmeye izin verilen sunumlardır. İndirilmeye izin verilen sunumları indirebilmek için sol alt köşedeki orijinal sunumu indirin düğmesine basarak bilgisayarınıza anlatılan sunumu indirebilirsiniz. Eğitmen tarafından açılan beyaz tahtalarda eğitmenin yazdıklarını anlık olarak görüntüleyebilirsiniz. Big Blue Button etkileşimlidir. Değerli öğrenciler, beyaz tahtayı izin verildiği takdirde eğitmeninizle birlikte beraber kullanabilirsiniz. Değerli öğrenciler, beyaz tahtayı etkileşimli kullandığınızda eğitmenle birlikte siz de tahtaya dilediğinizi yazabilirsiniz. Örneğin, karşılıklı bir şekilde tahtayı ortak olarak kullanabilirsiniz. Genel sohbet bölümünden eğitmenle ve bütün sınıfla ortak mesajlaşma alanını kullanabilirsiniz. Bu mesajlar eğitmen ve tüm sınıf tarafından aynı blokta görüntülenecektir. Değerli öğrenciler, altta bulunan mikrofon işaretinden mikrofonunuzu susturabilir, kapalı olan web kameranızı açıp paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda kendi isminizin üzerine tıklayarak durumu ayarla bölümünden kendinize bir durum ayarlayabilir ya da el kaldırarak eğitmenin görmesini sağlayabilirsiniz. Herhangi bir durum akışına beğendim, beğenmedim, alkış gibi ifadeler bırakabilirsiniz.
Değerli öğrenciler, eğitmeninizle birlikte moderatörlük yaparak derste yetki kazanabilirsiniz. Eğitmeninizin sizi moderatör atamasından sonra sol alt köşede bulunan paylaşma eylemleri sizin için de geçerli olacaktır. Moderatör yetkisi aldıktan sonra eylemler butonu aktif hale gelecektir. Burada bulunan artı butonuna basarak eğitimci rolünü eylemler butonuna tıklayarak harici bir video paylaşabilir, bir anket başlatabilir ve bir sunum yükleyebilirsiniz.
Al diyebilirsiniz.
Sunumunuzu yükleyebilmeniz için P D F formatında olması gerekmektedir. Bunu dikkate alarak P D F sunumunuzu yükleyip onayla butonuna basabilirsiniz. Böylelikle tüm izleyenler sunumunuzu ekranda göreceklerdir. Siz de eğitmen gibi sunumunuzu yüklerken indirme izni verebilir ya da indirme iznini iptal edebilirsiniz. İndirme izni için bu butonu aktif hale getirin. Eğitmen tarafından ders sonlandırıldığında otomatik olarak oturumdan çıkacaksınız. Oturumdan ayrılmak istediğinizde sağ üst köşede bulunan üç noktayı tıklayarak çıkış butonu ile oturumdan ayrılabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.